Dergimizi okuyalım bakalım. Şimdi en son iki bin on bir Nisan okumuştuk değil mi Crysis? O yüzden birkaç ay atlayalım. Dur bir saniye, iki bin on iki mi okuduk? iki bin on iki okuduk amına koyayım. Bunu okuduk. iki bin on iki Ocak okuduk. O yüzden birkaç ay atlayalım ve mesela yaz aylarından Black Ops iki varmış. Diablo iki, God of War Ascension varmış. dört saat E üç videosu D V D'de. kırk sayfa E üç içeriği. Hocam E üç var, ben bunu okuyorum. Hocam E üç var, ben bunu okuyorum. Bakalım iki bin on iki E üçte neler neler olmuş bir bakalım değil mi arkadaşlar? Ee, yine patlayacağız. Ya E üçte eminim bol bol şeyler vardır. E üç bizi patlatmaz diye ummak istiyorum. Hemen dergi okurken bir de arka plan müziği ne olabilir? Herhangi bir oyunun böyle chill bu olabilir mi acaba? Tamam, bence olur. Evet. God of War Ascension kapakta var. Gölgelerin gücü adına bir He-Man göndermesiyle Monster. Oğlum Monster eski logosu böyle bir şeymiş lan Monster'ın. Biz fiyatı iki bin beş ile üç otuz bin T L arasında olan yüksek performanslı dizüstü bilgisayarlar üretiyoruz. iki bin on ikide otuz bin T L. Zor işler başlamak için yüksek performanslı bilgisayar ihtiyacı olanları web sitemize bekliyoruz. Nehir koş. Monster bilgisayara koş. Güç sende artık. Oğlum eski şey ne kadar kötüymüş Monster'ın. Evet, bakalım bu ay dergide nelerimiz var. Rockstar'ın Marvel'la beraber hazırladığı Dan Houser ve Sam Lake tarafından yazılan çizgi roman serisi. Max Payne üçün çizgi roman serisi. Okuyor muyuz beyler? Online mağazamız açıldı. Of of, tişörtlere bak of. Cansa teşekkürler abone olduğu için of.
Sana haber.
The League That Matters, E S L Türkiye oyunu, Counter Strike, Crysis iki, Call of Duty, FIFA, Hexball, StarCraft iki, Trackmania, Warcraft üç. Listede sadece Crysis iki verecek şey yani burada ne işi var diye sor sorasım geldi. Oğlum bu da Enis Kirazoğlu. Oğlum vallahi her yerde Enis Kirazoğlu çıkacak zannediyorum. Bu da Tunca Aslan gibi. Oğlum sanki Enis Kirazoğlu Tunca Aslan her yerden fırlayacak gibi korkuyorum ben. E üç iki bin on ikide gitmişler Oyungezer tayfası. Buradan bol bol fotoğraf paylaşmışlar.
Far Cry üç falan filan. İlk şimdi... Aa, Lollipop Chainsaw, ananı sikeyim, cosplay'e bak. Lan Lollipop Chainsaw cosplay'i. Çok bir şey istedik ya. Şöyle bir kadın evlenmek istedik sadece amına koyayım ya. Çok bir şey istedik şu hayattan. Dead Space üç Şubat iki bin on üçte çıkacakmış. İlk oyunda başarılı elde eden Dead Space serisi üçüncü oyun içinde eminim. O zamanlar bir ee, beklenti vardı ama ne yazık ki Dead Space üç çok kötü patlayacak. Assassin's Creed üç de yine eminim çok beklenen oyunlardan birisidir. V üç, ay V üç, V üç de amına koyayım, Wii U. Ee, H iki bin on ikiyi göstermiş sanırsam. Ne tarz oyunlara karşılayacağımızı, konsolun gücü nereye yeteceğini az çok görme şansı bulduk. Ama resmi bir açıklama hala alabilmiş değiliz. Sızılan bilgilere göre Wii üçün, Wii U'nun içerisinde üç gigabayt RAM varmış. bin iki yüz megahertz ses kanalı falan filan, H D M I uyumu, otuz iki bende diren falan bulunmaktadır diyorlar. PlayStation All Star Battle Royale beyler. Vallahi bak bir gün bunda turnuva yapacağız. Bir gün, bir gün şuna turnuva yapacağız. Duyulduğu ilk andan itibaren popüler Nintendo oyunu Smash Bros'u taklit etmekle suçlansa da bu durumdan Nintendo dışında şikayetçi olacak kimse çıkar zannetmiyorum demişler. P C Vita için de çıkacak PlayStation All Star Battle Royale, PlayStation üç ve Vita kullanıcının ortak arenalarda kapışmasına olanak veriyor imiş. Bir gün şunda kapışacağız, bekleyin. SimCity, SimCity Scheme, FIFA on üç, Goat FIFA on üç, of mükemmel oyun, yapay zeka, fizik motoru, of FIFA on üç mükemmel. Eminim böyle şeyler vardır. Forza Horizon ilk oyunu mu tanıtılıyor? iki bin on iki. Forza Horizon ilk oyunu çıkış yapacak Ekim iki bin on ikide. Ve halen biz bu oyunda lobi yapamıyoruz ya. Hala bu oyunda lobi yapamıyoruz. Last of Us. Çıkış tarihi açıklanmamış ama yakında çıkacak diye bekleniyormuş. Last of Us'ın ilk paylaşılan görseller. Oyunun insan tarafı olmuş etkilen şey. Joel bir adamı dövüp kafasına silah dayadığında çevredekilerin gerçekten arkadaşları korumak için yaptığı konuşmalar olsun, düşmanın etrafını sararken çaresiz elinin yerden tuğla alması olsun. Böyle bir şey var mı oyunda lan? Joel son kurşunu harcadıktan sonra saklandığı yerden fırlayıp o sesi tanıyorum diye üstüne yürüyen yağmacı olsun, o kadar çok küçük detay var ki. Crysis üçümüz var bir de. Fazla yer ayırmamışlar Crysis üçe. Unreal Engine dört oyun motoru tanıtılacakmış. Lan Cevat Yerli röportaj lan. Cevat Yerli gelmiş yine. Cevat hocam ne diyorsunuz bakayım? Güzel bir soru var mı? Warface var. Ee, gelecek yıl Gamescom'da gösterme şansınız var mı demişler.
Yeni bir free to play oyun içi oldukça iyi. E, Warface ama oğlum bunlar. Oğlum Warface'e geç. Crysis üç sorusu yok mu? Hala Warface. Heh. Abi röportaj, röportaj bitti, daha yeni Crysis üçe geldik. İlk oyunda Jungle'daydınız. Oğlum bu nasıl bir şey? İlk oyunda Jungle'daydınız. Niye? Nasıl bir cümle bu? İkinci oyunda şehirdeydiniz. Üçüncü oyunda da Jungle'ı da şehre getirdiniz. Ben bir şey anlamadım. Manhattan'ın ortasında baraj nasıl oluyor? Var mı bunun geri plan hikayesi? Tabii ki var. Crysis ikide bir patlama oldu hatırlarsınız. Hatırlamıyorum bu arada. Yani açık açık uğraşayım, ne patlaması abi. Oyunun sonunda patlama var mıydı? Yoktu. Bilmiyorum siz biliyor musunuz ama New York'un altında bir sürü pompa var. Pompalar suyu dışarı pompalıyor New York batmasın diye. Bu pompalar patladı The Crysis ikide. New York'un çoğu suyun altında kalmış oldu. Bu baraj işte bölgeyi korumak için ener- enerji kubbelerini güç sağlamak için yapıldı. Oyun her sahnesi patlama. Crysis iki inan- inanılmaz bitmiş Central Park olayı var. Yo. Hatırlarsan bunun sohbeti yapmıştık seninle. Şimdi Crysis üçte de aynı şekilde sinematik bir anlatım beklemeli miyiz senden? Bekleyebiliriz galiba. Bakacağız. Gülücük. Tabii çok sinematik olsun istiyoruz. Özellikle başlangıç ve sonu çok önemli bizim için. Crysis ikide Holographic Sandbox vardı. Bu ne demek hiç fikrim yok. E, oynadığım demolardan gördüğüm kadarıyla sanki mekanlar biraz daha gelişmiş, yollar birazcık daha artmış, o konsepti geliştirmişsiniz falan filan. Yani pek de bir soru sormamışlar. Aha. İlk iptal eden oyunumuz geldi. Star Wars on üç on üç. Çıkış tarihi belli değil. E üç gücü beş. Star Wars on üç on üç serinin ilk artı on sekiz oyunu olacak. Ve halen artı on sekiz Star Wars oyunu çıkmadı halen günümüzde. Ah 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 LucasArts ah. LucasArts'ın en büyük sürprizine birini imza attı. Gücü kullanmadan oynayacağımız Star Wars on üç on üç sadece muhteşem görünmekle kalmıyor. Giderek bir çocuk basına dönüşen sagayı yeniden olgunlaştırıyor. Vallahi gücü kullanmadan oynayacağımız oyun şu an Star Wars Outlaws'ta kaldı günümüzde, biliyorsunuz. Ubisoft oyunu böyle pazarlıyor. İlk defa bir Star Wars oyununda güç kullanmayacağız falan filan. Yani yazıklar olsun ya. Kayıp oyunlar. BioShock Infinite. Geçtiğimiz seneki muhteşem sunumun ardından gözümüz arada oyunlardan biri de BioShock Infinite elbette. Hikayenin geçtiği uçan şey Columbia gibi oyunun kendisi de iz bırakmadan ortada kaybolmasını beklemiyorduk ama bu konuda dertli değiliz. Bu dört oyun gösterilmemiş E üç iki bin on ikide.
Pompa pompanızı çekiyorum pompa.
Postuk teşekkürler böyle olduğu için. Halkın böyle bir oyun da hatırlamıyorum ben. Ama çıkmış olabilir belki. Far Cry üç varmış. Far Cry üç dört güç almış ya. Onun, koskoca Far Cry ya. The Cave. <laughs> Tomb Raider. Koskoca karakter içine eden oyun. Company of Heroes iki. Need for Speed Most Wanted ama bu sanırsam bizim chat'teki Need for Speed'in sevdiği oyun değil. Bunu seviyorlar galiba değil mi? Bu iki bin on ikide remake. Reboot ya da artık her ne diyorlarsa. Herkes bunu nasıl bacısını seviyor diye hatırlıyorum.
Rayman Legends'ımız varmış. Tekken Tag Tournament iki. Beyler turnuva yapıyor muyuz? on dört Eylül iki bin on ikide çıkıyor. Tekken Tag Tournament iki. Watch Dogs iki bin on ikide tanıtılmış, iki bin on üç çıkış tarihi diye açıklanmış ama bu oyunun çıkışı iki bin on dörde kadar uzuyor malumunuz. G T A beşin de arkasına düşüyor, sonra batıyor. Aa, ses çok fazla. E D M C Devil May Cry'ımız varmış. Yeni Devil May Cry oyunu Batılılar ilk defa yapıyordu. Ve bir origin hikayesi olarak yeni D M C'de çıkıp bir seriyi öldürüp bir sekiz yıl boyunca Devil May Cry'a uzak kalıyoruz. E üçün en iyisi. Fuarın sürprizi Watch Dogs demişler. Bunca oyun arasından. Watch Dogs cidden çok büyük bir hype oluşturmuştu ama tabii ki karşılayamadı. Injustice var. Yine iki bin on üç çıkış olarak tanıtılmış Injustice'in. Beyond Two Souls. Başroldeki karı, pardon adam çok güzel. O da tanıtılmış. Borderlands iki ikiyi geçtim. Saat ikiyi geçtim. Resident Evil altı yine üç iki. Oğlum baksana ne kadar bol bol iki bin on iki oyunu var ya. Yuh amına koyayım. Bir de God of War Ascension. Tabi God of War da en büyük markalardan bir tanesi Sony'nin. Ona da çok büyük bir yer ayırmışlar gibi bir de röportaj yapmışlar God of War hakkında. Gears of War var yine Judgment, yine güzel oyun diyebilir. X COM'un yeni oyunu tanıtılmış. Dishonored. Bu da küçücük yer ayırmışlar ama Dishonored çıktığında çok büyük bir hayran kitlesi oluşuyor. Eminim chatte de çok seven vardır Dishonored'ı. Zombie. ZombiU da sonradan Wii U'ya özel, özel olarak duyurulmuştu ama sonradan diğer konsollara da geldi. Halo dört de varmış, bitmiyor oyunlar. Oğlum yıla bak amına koyayım ya. Sleeping Dogs da varmış. Yine Watch Dogs gibi bir G T A klonu ama Watch Dogs'tan daha popüler oldu bence bu oyun. Yani günümüzde daha çok anılıyor bence Sleeping Dogs. Bu ne, film mi izliyoruz? Lan arkana bak röportaj lan, Hitman röportaj. Yani bir şey var mı? Hitman ekibine nasıl katıldın? Ben Danimarka'da doğdum. Danimarka'da okula gittim. Üniversiteyi burada bitirdim. Üniversitede işletme ve oyun yapımı okudum. Ondan birkaç sene önce I O Interactive'de başladım. Önce teknoloji üzerine çalıştım. İki sene sonra Kane Leach'in yapımcısı oldum. Şimdi Hitman Absolution'ı devam ediyoruz. beş ay kaldı, oyunu bitiriyoruz. Adamın kariyerine bak ya. Allah God. Star Trek bitti mi? Bitti sonunda. Ay'a bak. Guardians of Middle Earth mü? Böyle bir oyun çıkmadı değil mi? Guardians of Middle Earth. Bu ne?
Dota tarzı oynanışı Yüzüklerin Efendisi lisansını kullanması. MOBA mı bu? Oyunun bir diğer ilginç yanı ise Dota'nın ana platformu olan bilgisayarları es geçerek doğrudan konsola. Sadece konsola özel bir oyun mu? Bu ne iptal olmuş bir bakabilir miyiz? Guardians of Middle Earth. Evet, çıkmış bu oyun. Bilgisayarda çıkmış. Ha, çıkmış oğlum bu oyun. İlk defa duydum. Oğlum cidden MOBA lan bu. üç üç tane kanat var, klipler var. Lan. Lan cidden MOBA'ymış. Lan. Guardians of Middle Earth iki bin yirmi iki online. Oynayabilir miyim şu an günümüzde bunu? iki bin yirmide bir gameplay var.
Did Leafy get kicked out of a game, or is he just not? Maybe not.
Beyler.
Wow.
Yeah, okay.
No, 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 no.
Beyler.
Okay.
Bence bir şans verebiliriz buna bak. Piyasada böyle MOBA kalmadı. Tek bir tane video buldum da yani herhalde oynanabiliyor galiba. Bir araştırmak lazım. Belki burada bir deneyebiliriz. Hatta hatta neydi komut ne? Edit nokta com oynanan oyunlar. Bir, bir, şey komutu çalışıyor mu şu an? Oynanacak oyunlar mı? Çabuk. Çabuk. Oynanacak oyunlar. Aha vallahi çıktı. Vallahi çıktı. Hayır, buldum ben, tamam. Edit nokta com. Bir şunu kopyalayacağım şimdi. Bir de şey ekleyeceğim. Lotor MOBA. Okey, ikinci oyunumuz hayırlı olsun arkadaşlar. İkinci oyunumuz hayırlı olsun. Tamam, bunu da ekledik listeye. Oynayacaklar yazalım. O da olabilir, ismi değiştirebiliyorsunuz. Değiştirebiliyorsanız. Metal Gear Rising yine iki bin on üçün başına çıkacakmış. Oyun Platinum Games'e verilmiş. Boot Babes. Burada karı kız fotoğraflarımız var. Ama tabii ki bu, bu kadar karı kızlar sadece birisi asaleti, güzelliği ve seksiliğiyle ön plana çıkıyor. Bu sarışın ablamız tabii ki. Eski sayıları geçtim. Game of Thrones'un Telltale Games oyunu muydu? Neydi bu? yedi nokta üç almış. Max Payne üç incelemesi. Acaba Max Payne üçü yani muhtemelen beğenmişlerdir. Rockstar Games'e aramızı kötü yapmaya gerek yok. sekiz nokta beş bence aldığı puan. dokuz. Direkt sekiz nokta beşten sonra direkt dokuz puan vermişler. Max Payne'in Brezilya'da kel adam olmasına şikayetleri yokmuş. Oyunun kutu fiyatı yüz elli T L, dijital yüz T L'ymiş.
Modern Warfare üç Collection iki mi? Bu ne oğlum? Ha. D L C, M L C, kutu mutu, harita marita. Reasons. Bu ne lan? Ha tamam, piksel oyunmuş, geçtim. <gasps> Bu ne? Kadımı dergiye koymuşlar. İyi ne kötü. Suda elli bir oyunun has tatmin edilemez taşkınlıklar, müzikler, mini oyunlar, dünyanın en uyumsuz çifti olarak Nick ve Juliet. Tek düze aksiyon, kimi yerlerde haddini aşan kaba mizah. Abi mizah sevmiyorsanız oynamayacaksınız birader. Yok. Yok ben kadar mizah sevmem, cartçut sevmiyorsanız oynamayacaksın kardeşim. Sınırlı alanlar ve kamera açıları eksi demişler.
Lollipop Chainsaw cosplay yapan kadının adı Jessica Nigri.
<laughs> İsmini nereden buldun be adam? İ- iki tane fotoğraftan. Vallahi hocam buna en az bir dokuz nokta altı yeter bence. Değil mi? Bir dokuz nokta altı hak ediyor değil mi hocam? Yazıklar olsun. Allah yazıklar olsun şu oyuna. Şu oyunun sadece ana karakteri bile Max Payne'den serisinden büyük lan. Vallahi ideal kadın ya. Böyle bir şey gerçek olabilir mi ya? Batman iki Lego sekiz nokta dört. Sonra geçtim. Mortal Kombat PlayStation Vita versiyonu herhalde. dokuz almış. <laughs> M G S H D Collection oğlum. iki bin on ikide mi çıkıyor H D Collection? Amına koyayım, iki bin yirmi üçte yeni bir collection çıkıyor şu an, baksana ne kadar denk geldi. Ne iyi ne kötü, M G S iki ve üç bir arada PlayStation üç ile kayıt birleşimi yapılıyor. Ha, PlayStation Vita'ya mı çıktı ya da? Alelade çevrilmemiş. Alelade çevrilmemiş. Anlamadım neyi kastettiler ki? M G S Peace Walker kayıp, ona özellikler kullanılmıyor grafik. Evet bu Vita versiyonu. Vita versiyonu yok çünkü Peace Walker. Vita versiyonu sekiz nokta yedi almış. Fiyatı elli T L. elli T L çıkmış PlayStation Vita'da oyun. elli T L. Okey. Isaac sekiz almış. Quantum bu ne bilmiyorum. Geçtim. yirmi yedide Counter Strike bir altı olmayacak. Bir devir sona erdi. Aga be. Aga be arkadaşlar. Bir altı bitmiş aga be. Neyse C S G O'dan da kurtuluyoruz sonunda artık C S ikiye geçeceğiz. Az kaldı. Bakalım. F P S'te Battlefield üç halen birinciliğini korumakta. Darkness iki, Halo, Modern Warfare üç, GoldenEye çıkmış. Resistance iki ve Resistance üç ve Crysis ikimiz var. Fallout oyunu Skyrim iki seda bırakmaz. Aksiyonda Max Payne üç gelmiş, birinciliği almış. Strateji, Wargame, Devil, Star Wars bırakmaz. Yarışta Need for Speed Run halen birinci. Spor menajerlik şaşırtmadı. Halen aynı. Garip türlerde de Journey birinciliği almış. Şurada önemli bir şey var mı? Önemsiz.
Başka bir şey yok. Oyuncu oyunda da bak şimdi gelmiş chat'e. Bak şey videonu izledik. Zelda videonu. Zelda videonun başında şey demişsin. Görsellik çok güzel falan demişsin. Bir sordum hocam, hakkını helal et ha. O cümleden haberin olsun. Bunu geçtim. Bu ne? Computex çeşmesinde bile teknoloji akan fuar. Oyun dergi fuarı mı? Diablo, telefon, figür falan filan. Okey. Okey. Tamam, bunu hızlı hızlı geçiyoruz. Bunlarda bir şey yok şu an galiba. Microsoft Surface Tablet çıkmış. Microsoft tablet piyasasına adımlarla giriş yapıyor. Sonra sanırsam bir daha tablet yapmadı galiba Microsoft, değil mi? Galiba. Asus Laptop. Veri yazıyor mu? U S B üç nokta sıfır gördüm sadece. Facebook App Center. Açılmasından bugün epey zaman geçmesine rağmen hala çığ gibi büyümeye devam eden biricik sosyal paylaşım platformu Facebook, kendi uygulama mağazasını açtı. Önerilen en çok oynanan arkadaşlarımızın oynadığı uygulamaları görebiliyor, bilgisayarımıza ya da destekleyen mobil cihazımıza bu oyun uygulamalara ulaşabiliyoruz. Oğlum bir insan Facebook'taki oyunu neden kaldırdı ben anlamıyorum ya. Neden ya? Geç. Geç. Samsung Galaxy S üç. Türklerin resmi telefonu gelmiş. Her beş kişiden yedisinde bu telefon vardı. Fiyatı bin altı yüz T L'ymiş. Vallahi chatte de herkesin Galaxy S üç'te bir anısı var galiba. Bu telefon neden bu kadar Türkiye'de popüler oldu? Pek bilmiyorum gerçekten bu arada. Ha, bir de eski miniciler var ya. Ailesinin parası yetmeyince bir de minisi çıktı. Mini aldılar bir de. Güzel performans attı. Telefon hattı alırsan yanında ucuza veriyorlar genelde. Valla koca bir ülkenin bitki örtüsü de S üç ya. Alanya teşekkür ederim üçüncü ayda kabul için. GeForce G T X altı yüz seksen ekran kartı çıkmış.
Selamlar.
Performans beş, fiyat bir. Fiyatı birazcık pahalı gelmiş galiba, dört yüz seksen dolar. Lenovo laptop. iOS altı tanıtılmış. Bu ne hocam? Hocam. Bu ne güzel bir mouse böyle lan. altı tane tuş yanında. Oğlum abi bu tuşu da rastgele basarsın lan bu arada. Hangisinin bir iki üç olduğunu anlayamazsın ki. Anlayabilir misin? dörde basmak isterken bire basarsın lan aslında. Dizayn olarak hatalı değil mi lan bu?
Kötü bence. PlayStation Mobile H D C'ye geliyormuş. PlayStation Mobile ne lan? Hiç fikrim yok. Bir laptop monitörümüz var. Turkcell'den Twitter Zero kampanyası. Facebook Zero'nun suyunu kamp çıkaran oyununa gezerleri müjde. Eğer G S M operatörü Turkcell ise bundan sonra Twitter'da altı üstü bedavaya getirebilecek. Bunu belki hatırlayan yoktur ama iki bin onda şey vardı. Facebook falan Türk operatörlerle an-, anlaşıyordu işte Vodafone'la, Twitter'la falan filan. Ve, e, telefonla sıfır nokta facebook nokta com yazdığınızda internetiniz yoksa bile Facebook'a girebiliyordunuz. Fotoğrafsız ama Facebook. Oradan arkadaşlarınızla mesajlaşabiliyordunuz. Beleş mesajlaşma uygulamasıydı. Bunu Twitter'da yapmışlar. Ben Twitter'ı hiç kullanmadım sıfır nokta Twitter diye. Çok güzel bir teknolojiydi o zamanlar. Beleş Facebook. PlayStation üç B monitör mü? Bu ne lan? Tamir atölyemiz var. Tamire geçtim. Bunu geçtim. Ekran dışıyı geçtim. Prometheus. Bir efsanenin öncesi. Başka Max Payne olsaydı hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayallerimiz var. Karanlık Ülkesi Uyanış. Bu ne? Hediye de bak. beş adet Ghost Recon posteri tişört, iki adet bandana, üç adet D V D. Çizgi film dünyası lan. Anime çizgi film mi? Ne oluyor hocam? Tamam değil galiba. Lan bu ejderha değil mi? Lan ne oluyor? Konsol üstü Murat Sönmez hocam. Hocam ne bulduk? Yeni bir üste doğru. Konsol üstüne ne oldu? Nasıl düştüm bu yola? Daha YouTube kanalı açamadı değil mi? Konsol üstünde daha. bin dokuz yüz iki binlerden beri dergide yazı yazıyormuş Murat Sönmez. Onun hayat hikayesi var galiba bu sayıda. Bundan sonra planlar ne? Bakalım. Ben istiyorum sektörde kalmayı. Bunun için bazı girişimlerim, görüştüğüm yerler var. Bu şekilde yakaladığım kitleyi kaybetmek en çok korktuğum şey. Çünkü senin dediğin gibi kolay yakalanabilir bir şey değil. <coughs> Ölüyorum. Girişimin sonuçlarını sonuçlarını hiç bilmiyorum demiş. Ananasu de Matteru diye bir anime var. Hiç duymadım. İzleyen var mı chatte Nehir dışında? Nehir Veep olduğu için izle-, izlemiştir zaten. Başka var mı? Bunu gördüm. Varmış, güzel. Ne yalan söyleme, izlemişsindir sen kesin. Fate bitti, Iria kaldı. Madoka filmi peş peşeymiş. Claymore bilmem ne. Persona üç filmi duyurdu. Hayır. Extra Amnesia. Index'li yaratınca yeni karakterler. Ve Karnaval anime uyarlanıyormuş.
Yok, Persona filmi açmam zaten. Bok gibi bir şey Persona filmleri ya da animeleri. Ee, başka bir şey var mı bu sayımızda acaba? Abi ben PlayStation üç aldım ve oyunlarının biraz pahalı olduğunu gördüm. PlayStation üç oyunları P C oyunlarına göre pahalı. Evet. Keşke PlayStation üç almadan göreymişsin. Şu an günümüzde konsol oyunları ucuzladı bilgisayara göre diyorduk. Bu dediğimiz anda dün PlayStation T L'ye zam geldi ve at-, atıyorum Atomic Heart iki bin T L oldu. Yine bilgisayarla kafa kafaya kapışıyorlar. Assassin's Creed mi alayım, God of War mu alayım? Ben olsam tercihimi Assassin's Creed serisinden yana kullanırdım demişler. Başka bir şey yok herhalde. Golden Axe son sayfalar. Başka bir şey var mı acaba? Wrex'in ikilemi Mass Effect'ten. Eski dergilerim. Bu hangi dergi lan? Ama ben Türk dergisi zannettim ya. Evet, Oyungezer e, Temmuz sayısı da böyle bir şeymiş. Cidden E üç iki bin on ikide baya baya iyi oyunlar duyulmuş. Dolu dolu geçmiş. Ve Spec Ops The Line'da çıkıyormuş. Ayın yirmi dokuzunda. Spec Ops The Line kesinlikle ilginizi hak ediyor demiş I G N. Çıkmasın. Q R kodumuz var. Ayın yirmi dokuzunda alıyoruz beyler. Aa, selam Batuhan. Bu arada, bu arada aklıma şey geldi. Spec Ops The Line'ın da online modu var. Bir gün lobi yapabiliriz bunun da. Online'ında. Bok gibi online modu ama yani yarım saat oynar çıkarız en kötü. Başlayalım lobilerini. Ya kardeşim yarım saat oynayıp denemek çok kötü bir şey mi? Ha? Yani bence kötülüğünü istiyorum. Böyle konuşmada diyeceksiniz ya, o bizim Spec Ops'un, biz Spec Ops'un online lobisi bile yaptık, online bile oynadık oğlum. Böyle hava atacaksınız arkadaşlar. Kültürlenin, deneyin her şeyi. Almayın tek bir şeyde.